Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Haydi bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek sevgili balıklar. Sevgili balıklar, dünyayı kucaklar gibi bir sevinciniz var. Bir haber alabilirsiniz. Ummadığınız bir insanla yapacağınız bir konuşmanın arkasından kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını bulabilirsiniz. Sürprizlere açık olun. Vücutsal bir değişim içinde olabilirsin. Vücut ağrılarına dikkat et. Kullandığın e, ilaçlara, e, işte her neyse Allah korusun bir komplikasyon yaratabilir. Uzun süredir yalnız, kalp kırgınlığın içine bastırmış, kendi halinde yaşamaya çalışan, hep başkaları için savaşan, hep başkaları için mücadele etmiş bir balık burcuysanız artık hayatınızda e, kendinize yöneleceğiniz ve güzel bir denge oluşturacağınız döneme giriyorsunuz. Adeta küllerinizden doğacaksınız. Zorlu üç işi halledebilir. Bir de bu dönem, bu hafta sizi e, yalanlarıyla kandırmaya çalışan, size ihanet eden birilerinin gerçek yüzünü ortaya çıkarabilirsiniz. Bu da sizin başarınız olacak. Üzgün, kırgın olabilirsin, tartışmalardan uzak dur. Her şey üzerime üzerime geliyor diyebilirsin. Ailenle, babayla, anneyle problemler varsa bunları uzaklaştırmaya çalış. Parasal konularda bir büyük göz aydınlığınız var, bir kazancınız var. Araba alım satım işiniz varsa biraz bekletin derim. Sevgili balıklar, güzel bir haber ve onun arkasından da bir yolculuk gündeme gelebilir. Bu bir iş seyahati olabilir, bu bir ortaklık teklifidir veya bir sağlık seyahatidir. Bir randevuyla çalışan bir merkeze gitmeniz gerekiyordur. Bu hafta ona gidebilirsiniz. Ailenle vakit geçirebilir, sevdiklerinle bir arada olabilirsin. Tatil planı yapıyor veya tatile çıkmış olanlarınız da var. Bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun ve işinde takdir edilen bir kişisin. Çünkü çalışkanlığınla ve etrafındaki iş arkadaşlarına davranışlarınla gerçekten güzel bir izlenim bırakıyorsun. Maddi manevi bolluk bereket seninle olacak. Bir de böyle bir kırgınlık içinde olanlar var. Bir ilişkiyi bitirebilir, bıçak gibi kesip atabilir.
Karın bölgene dikkat et. Mide ve bağırsaklarla ilgili problemler yaşaman olası. Kilo vermen gerekebilir. Kilo yüzünden bir sıkıntı yaşanıyorsa belki de bir operasyona girmek zorunda kalabilirsin. Bolluk bereket seninle, para seninle ve ummadığın zamanda alacağın dediğim ya bir karşılaşma bu hafta sonuna doğru seni çok mutlu edecektir. Aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun sevgili balık. Kutlamalar olacak, sürprizler olacak ve hayatını yeniden şekillendirmeye çalışacağın bir sürece gireceksin. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Hadi bakalım, Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımızın mama ve suyunu ihmal etmeyelim. Gerekirse hayvan sahiplenelim, bir cana can olalım. Onlar da bize zaten can olur. Hayırlı haftalarınız olsun. Sevgiyle, mutlulukla kalın. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.